Evet çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. Doğal sayılarda çarpma işlemi. Doğal sayılarda çarpma işlemine başlarken öncelikle toplama ve çarpma arasındaki ilişkiyi öğreneceğiz. Bir örnekle başlayalım. Burada gördüğümüz uğur böceklerinin üzerindeki benekler, 4 tane uğur böceğimiz var. Ve üstündeki beneklere bakalım şimdi. Burada birinci uğur böceğimizde kaç tane benek var? Sayalım. 1, 2, 3, 4. Diğer uğur böceğimizde de 4 tane. Bunda da 4 tane. Bunda da 4 tane beneğimiz var. 4 tane uğur böceğimizde toplam kaç tane benek var? Toplayalım. 4, 4 daha 8, 8, 4 daha 12, 12, 4 daha 16 benek vardır toplam. Devam ediyoruz. Bu örnekte 3 grup kedimiz var. Birinci grupta 2 tane, ikinci grupta 2 tane, üçüncü grupta da 2 tane kedimiz vardır. Yani her bir grubumuzda ikişer tane kedimiz vardır. Toplam kedi sayısına bakalım. Topluyoruz. Eşittir. 2 artı 2 4, 4 artı 2 eşittir 6. Yani 3 grupta toplam 6 tane neyimiz var? Kedimiz var. Devam edelim. Bu örneğimizde de 1, 2, 3, 4, 5. 5 grubumuz var ve her bir grubumuzda 3 tane fincanımız var. Yazalım. 3, 3, 3, 3 tane. Toplam 5 grubumuzda kaç tane fincan olduğunu bulmak için topluyoruz. Şimdi 3, 3 daha 6, 6, 3 daha 9, 9, 3 daha 12, 12, 3 daha 15. Yani burada toplam 15 tane neyimiz varmış? Fincanımız varmış. Devam edelim.
Şimdi burada 4 tabak armutumuz var ve bu armut her bir tabakta kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5. Her bir tabağımızda ise 5 tane armudumuz var. 4 tabakta toplam kaç armut olduğunu bulmak için toplayalım armutları. 5, 5 daha 10, 10, 5 daha 15, 15, 5 daha ne yaptı? 20 armut yaptı. Yani buradaki toplam armut sayısı 20 adet. Şimdi çocuklar, yaptığımız toplama işlemlerinize baktığımızda hepsinin aynı sayı olduğunu görüyoruz. Gördüğümüz gibi 5, 5, 5, 5 hepsi bunların nedir? Aynı sayıdır. Yani toplananları aynı olan işlemleri yapmanın daha bir kolay yolu var. Yani biz bu işlemleri yapmanın neyi var? Daha bir kolay yolu vardır. Örneğimize geri dönelim. Uğur böcekleri örneğine. Şimdi burada ne yapıyorduk biz? Buradaki benekleri yazmıştık. Kaç tane vardı burada? 4 tane benek burada vardı. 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 Şimdi bu benekler ve toplananlar hep aynı. Bakın 4, 4, 4, 4. Şimdi bunların daha kolay bir yöntemi var. Bu kolay yöntemi biz ne diyoruz? Çarpma işlemi diyoruz. Biz bu kolay yönteme ne diyormuşuz? Çarpma. Yani nasıl ki biz toplama işleminde aynı toplananları topluyorsak, çarpma işleminde bunun daha kolayı grupları sayıyoruz. Birinci grup, ikinci grup, üçüncü grup ve dördüncü grup. Yani 4 tane grubumuz var. Ve biz bu çarpma işleminde çarpı işaretini kullanıyoruz. Ve her bir grubun içinde 4 tane ne vardı? Benek vardı. Çarpıyoruz, eşittir 16 buluyoruz. Neydi toplamları zaten bunun? 16 idi. Aynı sonucu bulmuş oluyoruz. Biz ne demiştik? Çarpma işaretini kullanıyoruz demiştik. Toplamada ise neyi kullanıyorduk? Bu toplamada artı, eksiği çıkarmada şimdi bir de yeni bir işaret çarpı. Çarpıyı da biz çarpma işleminde kullanıyoruz. Diğer örneklerimizi inceleyelim. Bu kedi örneğimizde de aynı şekilde bakalım. 3 grubumuz var. 3 grubumuz var. Neydi bizim önce yaptığımız işlem?
Gruplarda ikişer tane var ve ne yapıyorduk? Topluyorduk ve eşittir 6 buluyorduk. Şimdi bunu çarpmaya bakalım. 3 grubumuz var. Ve her grubun içinde kaç tane kedi vardı? 2 tane kedi var. Birinci grupta 2 kedi, ikinci grupta 2 kedi, üçüncü grupta 2 kedi. 3 kere 2 ne diyoruz? 6 diyoruz. Veya şöyle yazalım. 3 kere 2 eşittir 6 şeklinde de söyleyebiliriz. Ya da 3 tane 3 tane 2 eşittir 6 şeklinde de biz söyleyebiliriz. Devam edelim. Şimdi burada biz 5 grup fincan yazalım. Birinci grup, ikinci grup, üçüncü grup, dördüncü grup ve beşinci grup şeklinde. Ne demiştik? Her bir grubumuzun içinde 3 tane. Düzeltelim. 3 tane neyimiz vardı? Fincanımız. Ne yapmıştık? Daha önce üçünü de toplamıştık. Ne bulmuştuk? 15. Şimdi daha kolay. Kaç grubumuz vardı bizim burada? Toplam 5 grup. 5 grubumuz var. Çarpı her bir grupta kaç tane fincanımız vardı? 3 tane eşittir 15. Yani 5 tane 3 ya da 5 kere 3 ne diyoruz? 15 15 diyoruz. Evet. Şimdi devam ediyoruz. Burada 4 tane tabağımız var. 1, 2, 3 ve 4. Grup da diyebiliriz ama şu an armutlar tabaklarda olduğu için böyle ifade ediyoruz. Birinci tabağımızda 5 tane armut, ikinci tabağımızda 5 tane armut, üçüncü tabağımızda 5 tane armut, dördüncü tabağımızda 5 tane armutumuz var. Her birini ne yapmıştık daha önceki işlemlerimizde toplamıştık ve 20 tane armut bulmuştuk. Çarpma işleminde kaç tane tabağımız vardı? 4 tane grupla demiştik. Çarpı her birinin içinde 5 tane elma vardı. Eşittir 20. Yani 4 tane 5 ya da 4 kere 5 şeklinde de ifade edebiliriz. Bunların hepsinin sonucu ne oluyor çocuklar? 20 oluyor. Şimdi biz bu konumuzda neyi işledik? Toplama işlemi ile çarpma işlemi arasındaki ilişkiyi anlattık. Evet çocuklar, konumuz bitmiştir. Diğer bir konuda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.